Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Genç bir iş insanına gidiyor. Yılın Genç Girişimcisi Ödülü Eyüp Cenap Kadıoğlu'na gidiyor. Kendisini alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Eyüp Cenap
Eyüp Cenap Kadıoğlu
Kadıoğlu şu an sahneye geliyor.
beyefendi geliyorlar.
Yavaş yavaş gecemizin sonuna ve muhteşem, evet, Hande Yener konserine yaklaştık.
Artık son bir iki ödülümüz daha, kutluyorum. Merhaba.
Ben ödülünüzü takdim edeyim. Elinizde sıkayım. Buyurun.
Hemen.
Değerli büyüklerim, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Öncelikle bu geceyi düzenleyen Strong Medya ekibine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Her başarının arkasında gizli bir güç olduğuna inanıyorum. Ve benim başarımın arkasında da her zaman en büyük güç kaynağım olan ailem, babam, amcam Ali Kadıoğlu ve her zaman için benim en büyük destekçim olan dedem Ömer Kadıoğlu'na bu hediyeyi armağan ediyorum. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Biz de tebrik ediyoruz.
Hemen fotoğrafımızı alalım.